Ali Mahir'den sonra senin dosyan nasıl geliyor? Böyle bir şey olabilir mi? Gel buradan lekelenmeme hakkını kullan. Partilerin kapatılmasından yana mıdır değil midir devam ederken sabahtan akşama kadar Genel Başkanımız ve M H P olmak üzere H D P milletvekilleri, H D P grubu teröristtir, kapatılmadır. Sabah akşam otuz tane televizyonda bu söyleniliyor. Şimdi madem ki H D P milletvekilleri H D P terörist partiyse hepimiz burada Nimetullah Bey'den söz alarak burada konuşuyoruz. H D P milletvekili, kendisiyle de gurur duyuyoruz. Namuslu, dürüst, bayrağına, vatanına, dinine bağlı bir insan. Peki madem bunlar teröristse ya ne diye arkadaşım siz buradan söz istiyorsunuz? Eğer o söz vermezse biz burada konuşamıyoruz. Bir sefer parlamento üyelerinin namuslu ve dürüst hareket etmesi lazım. Madem ki bunlar teröristler, niye söz alıyorsunuz? Söz vermeden size, siz niye konuşamıyorsunuz? Onun için sizden istirhamım. Parlamenter, parlamento üyeleri, milletvekilleri namuslu ve dürüst bir hare- şekilde hareket etmek zorunda. Bu şekilde konuşulması, yani bir algı yönetimine gitmesi, doğrusu bu bir yolsuzluktur. Yolsuzluk demek mutlaka cebinde para çıkararak vermek değildir. Milletvekilleri burada bin yedi yüz tane dosyanın içerisinde iki tane milletvekilinin dosyası çıkarılıyorsa bu da bir yolsuzluk çeşididir. Şimdi bizim önergemizde bakın, hatırlarsanızsa gayet rahat kamuoyunu haftalarca yönlendiren bir husus oldu. Bu hususu bilmeyen kimse yok. Sayın Zehra Taşkesenoğlu, bunun eşinin ve abisiyle ilgili kamuoyuna yansıyan bilgilerden dolayı o dosya burada meclise gelmeyecek. Efendim iki tane milletvekilinin dosyasını buraya getireceksiniz. Şimdi değerli başkanım, arkanızda kanun kararlardan oturan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız şunu çok iyi bilirler. Fezlekeler gelince meclise geliş sırasına göre gelir. Geliş sırasına göre getirilmeyen fezlekeler meclis kanun yapmaya, tekniğine, tüzüğe, anayasaya aykırıktır. Bu bir keyfiliktir. Bu keyfilik aynı zamanda bir yolsuzluk çeşididir. Hatırlar mısınız? Dört tane bakan vardı. Dört tane bakan Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki kardeşim istifa edin. O dönem namuslu, dürüst bir şekilde Çevre Şehircilik Bakanı vardı. Sayın Demir de çok iyi bilir. Orada dedi ki yapılan her işte dedi Cumhurbaşkanı'nın muvaffakatıyla yaptım dedi. Eğer bu arkadaşlarımız yolsuzluk yaptıysa, yolsuzluğun o zaman bu işin içerisinde Cumhurbaşkanı muvaffakatı varsa demek ki onun izniyle yaptılar.
Gelelim ikinci bir dosya. Şu anda AK Parti sıralarda oturan Erzincan milletvekili. Burada rüşvet sözleşmesi var, kamuoyuna paylaşan rüşvet sözleşmesi. beş milyon, bakın beş, evet beş milyon U S D rüşvet sözleşmesi var kamuoyunda. İnternete girin, girin. Burada Sayın Süleyman Kahraman'a ödenmesi için bir sözleşme kamuoyunda var. İnternete girin. Çıksın bu Millet Meclisi'ne, benim böyle bir sözleşme yapmadım, böyle bir taahhütte bulunmadım. Bu meclis suçluların barındığı bir yer olamaz arkadaşlar. Bu meclis temiz, namuslu, suça bulaşmamış temiz insanların yeri olmalı. Yani bakıyorsun dolandırıcısı var, üçkağıtçısı var, hırsızı var, banka dolandırıcısı var, adam insan öldüreni var. Olamaz arkadaş. Olamaz, olmamalıdır. Onun için AK Parti üç tane Y ile geldi. Yolsuzlukları bitireceğiz. Yolsuzluklar paçalarınızdan akıyor ya. Şu paçalarınız yolsuzlukla akıyor. Yasakları bitireceğiz. Partileri kapatmayacağız. Yasaklar artık her tarafa yayıldı. Vatandaş Twitter yüzünden evinden gözaltına alınıyor. Yoksulluğu bitireceğiz. Arkadaşlar siz yoksulluğu pik yaptırdınız, pik. Ve bu yoksulluğu bitiremediğiniz gibi bir ye daha getirdiniz. Üç yenin üzerinde yozlaşmayı getirdiniz. Bu Rabia değil, dört tane ye yaptınız. Üç tane ye ile geldiniz, dört tane ye yaptınız. Yozlaşma, her tarafta çürüme var. Bakın bu yoksullukla, yoksullukla yozlaşma eş başlı yükseliyor. Siz ne kadar bu toplumda yoksulluk varsa, yozlaşma varsa ve at başı olarak da yoksulluk da o kadar bitiyor. Şimdi sözü son sözler. AK Parti demek pahalılık demektir. AK Parti demek enflasyon demektir. İşsizlik demektir. AK Parti demek israf demektir. AK Parti demek yasaklar demektir. AK Parti demek yoksulluk demektir. AK Parti demek yozlaşma demektir. AK Parti demek adaletsizlik demektir. AK Parti demek çürümüş sistem demektir. Çürümüşlük demektir. Pahalılık demektir. İtibarsızlaşma demektir. Borç batağına sürükleme demektir AK Parti. AK Parti değerli arkadaşlar artık tek partili sisteme geçiş yapan bir partidir. Onun için AK Parti artık miadını doldurmuş, meşruiyetini kaybeden bir partidir. Kanunu hiçe sayıyor, anayasayı hiçe sayıyor. bin yedi yüz tane dosyanın içinde keyfi olarak iki tane milletvekili dosyası geliyorsa bu kanunsuzdur. Kanunsuz hareket eden iktidar.
Teşekkür ediyoruz Sayın Tanal.
Bir, şahsıma yöneltilen bu isnat yalandır, iftiradır, reddediyorum, kabul etmiyorum. Benim genel müdürlük yaptığım dönemde ne şahsım, bu şahsın ne de firmasının T C D D'den herhangi bir ihale almamıştır. Üç, bu şahıs tarafından yazıldığı ve menfaat sağladığım iddia edilen beyanın tarihinde iki bin on yedide ben T C D D Genel Müdürü değilim, milletvekili de değilim. Bu, bu, bu beyanın Ahmet, bu beyanın bu şahsa ait olup olmadığı da bilinmiyor. Kim tarafından düzenlendiği de belli değil. Bu konuyu gündeme getiren herkes hakkında suç duyurusunda bulundum, bulunmaya da devam ediyorum. Bu iftira kişilik haklarıma saldırı niteliğindedir. Bu iftiranın gündeme getiriliş amacı ise tam bir itibar suikastıdır ve siyasi kişiliğimin yıpratılmasına yöneliktir. Üçüncü kişi tarafından benim bilgim dışında düzenlenen sahte bir kağıt parçasıdır. Herkes tarafından düzenlenebilir, herkes için de düzenlenebilir. Sonuç olarak bu iftirayı gündeme getiren herkesle hukuk önünde hesaplaşacağız. Şahsıma yöneltilmiş olan bu iftirayı
Sayın Tanal.
Dedi ki çetelerin ağasıyla konuşuyor. Önceki hatip. Önceki hatip o onu söyledi. Bir önceki hatip de yine aynı şekilde bunlar bir şahsı bütün vermek.
Buyurun, buyurun. Yeni bir sataşmaya mahal vermeyelim Sayın Tanal.
Değerli arkadaşlar, rüşvetin belgesi de bu ülkede olmadı diyen siyasetçiler oldu. Şimdi, şimdi bu sözleşme, bu sözleşme, bu bir kağıt parçası. Peki bu bir kağıt parçası diyorsunuz. Niye benim adıma yapılmıyor? Niye M H P'den birinin adına yapılmıyor? Niye İYİ Parti'den birinin adına yapılmıyor? C H P'den yapılmıyor? AK Parti'den diğer arkadaşlarla yapılmıyor, sizinle yapılıyor? Bakın bunu, bu bir, bu bir. Meclis, meclis ilk önce, meclis bununla ilgili Cumhuriyet savcılarının ne aşamadadır bu konuyla ilgili fezlekenin buraya gelmesi lazım. Burada senin savunmanı yapıp senin lekelenmeme hakkın var. Lekelenmeme hakkını seni meclise getirip Ali Mahir'den sonra dosyan gelmez. Ali Mahir'den sonra senin dosyan nasıl geliyor? Böyle bir şey olabilir mi? Gel burada lekelenmeme hakkını kullan. Gel burada aklan. Gelelim, gelelim.
Gelelim diğer hatibin dediği Zehra Taşkesenoğlu'yla ilgili efendim diyor ki efendim gizli kamera koymuş. Ya arkadaş, yapılan olaylar doğru mu yanlış mı? Ya bu ahlaksızlık doğru mu yanlış mı? Gelin buna cevap verin. Bunlar sermaye piyasasıyla ilgili borsaya manipülasyon yaptı mı yapmadı mı? Gelin bu gerçekleri konuşun. Biz bakın videoyu konuşmayın. Gelin bu spekülasyon oldu mu olmadı mı? Borsada, borsada manipülasyon oldu mu olmadı mı? Servetlerine servet kattı mı katmadı mı? Gelin bunlara cevap verin kardeşim. Onun için burada tek kelimeyle AK Parti yolsuzluğa bulaşmış bir partidir.
Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir.
Peki ben size söyleyeyim. Ben şöyle söyleyeyim.
Evet.
Özgür Özel gayet iyi bilir. İzmir'e
Sayın Özel.
arkadaşlar ar ah abicim ah ya. Özgür Özel böyle şeye teslim olup susar mı ya?
Sayın Özel, teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım. Lütfen.
Peki yerinizden buyurun, sataşma yok ki efendim.
Hayır Sayın Başkanım. İzmir'de olan yolsuzluklardan bahsediyor. Özgür Özel iyi bilir, ilgisi yüksektir falan.
İz
Anlatacağım.
hakim olduğunuzu söylediler. İzmir'e hakim olduğunuzu söylediler.
Sayın Başkan, peki bakın ben ne kadar ya ben bak bakın bu kadar eğer bu kadar korkuyorsanız hakikaten oturayım söylemeyeyim. Allah Allah. Evet buyurun başkan.
Yerinizden Sayın Özel, lütfen yerinizden buyurun.
Tamam Sayın Başkan. Sayın Başkan bir, şimdi bu tartışma değerli Hatip tarafından İzmir'de sürekli gündeme getiriliyor. Hazır tutanak altındayken İzmir basını da ilgilenir. İyi bir şey oldu. Bir müsaade ederseniz başkanım. Sayın Başkan gerçekten incileceğim ama. Yani tercih etmem böyle yapmanızı. Ortaokul, lise, üniversite, askerlik benim İzmir'de. Evim İzmir'e yirmi dakika mesafede. Partinin grup başkan vekiliyim. İzmir'de beni panele çağırıyorlar. Beyefendiler diyor ki Özgür Özel İzmir'in yeni patronu, bir sonraki dönem İzmir'e gelecek. Tutanak altında söylüyorum, tutanak altında. Taş yerinde ağırdır. Manisa dışında bir yerde siyaset düşünmüyorum. Bunu yazın. İki, adını andığı, adını andığı. Benden bu kadar İzmir AK Parti örgütünün bu kadar tedirgin olmasını kendime bir...
Tamamlayınız efendim.
AK Parti teşkilatının benden bu kadar endişe etmesini, hani biraz kibirli olsam kendime önem affedeceğim ama bunu sizin kendinize özgüvensizliğiniz olarak kabul ediyorum. Bahsettiğiniz, bahsettiğiniz Menemen'de, Menemen'de bir belediye başkanı hakkında sizin bahsettiğiniz işlem olmadan bir buçuk ay önce C H P müfettiş görevlendirmiş, usulsüzlük tespit etmiş, partiden ihraç etmiş. Sizin görevden ya istifa et ya gereğini yaparız dediğiniz, ya FETÖ'cüsün ya rüşvetçisin dediğiniz belediye başkanlarından bir tanesi hakkında gidip de gereğini yaptınız mı? Bu utançla yaşayın ya. Bu utançla yaşayın.
Sayın Zengin.
Ne demek?
Sayın Başkanım, söz verilmeden...
Hemen ben konuşsam mesela hoşunuza gidecek mi bu açıklama?
Yok tabii gider çünkü ama siz yok yok şöyle siz siz bana Özgür Bey, ben iradi yapıyorum.
O yüzden konuştum. Hayır, ne yaptığınızı anlayın, ben konuştum.
Ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Eğer siz gerçekten size sataşma olsa ben derim ki lütfen Özgür Bey'e söz verin. Size sadece denildi ki Özgür Bey bu mevzuyu yakından takip ediyor. Bu kadar. Yani İzmir'i İz, İzmir'i yakından takip ediyor. Şimdi Sayın Başkanım, bir ortada hiçbir sataşma yok. Aynı şey Tanal, Sayın Tanal için geçerli. Sayın Tanal bir sürü laf söyleyecek. Üç tane arkadaşımıza burada olmayanlar dahil sözler söylenecek. Kendine cevap verilince gelip aynı lafları tekrar edecek. Bu defa bu usule aykırı. Bir. İkincisi, Sayın Özel'e sataşma olsa ben söz hakkına hürmet ediyorum. Lütfen konuşsunlar. Ama yaptığı açıklama zaten sataşmayla hiç alakalı değil. Bu olurken de bize özgüvensizlik e, suçlaması yöneltiyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yani İzmir'de aday olmak
Buyurunuz Sayın Zengin.
istiyorum. İz, hayır, öyle söylemedim.
Var mı açıklaman yok mu? İzmir'i takip ediyor dedi. Güzel bir şey. Var mı yok mu açıklama?
Var tabii canım.
E var, Allah Allah, demedim diyorsun.
Hayır, takip ediyoruz Veli Ağbaba ile ikinizi.
Demedim.
Veli Ağbaba.
De, değerli başkanım, söz bende. Atilla Bey rica ediyorum. Özgür Bey şöyle bağlayacağım. Yani istediğiniz yerden.
Açıklaman yok diyor, söyleyince var diyor, tamam.
Özgür Bey, Özgür Bey buna ne diyeceğiz? Yani usulden bahsediyorsunuz. Yani lütfen rica bitiriyor.
Ettiğini bulma diyeceğiz. Ne diyeceğiz?
Ben mi ben mi yaptım yani?
Ettiğini buluyorsun.
Al. Bak hala sen diyor ya. Üslup, inanamıyorum. Kızınca bu üslup. Neyse ben bir şey söylemeyeceğim. Üslup işte aynı ile beyandır insan için. Burada görülüyor. Bizim özgüvenimiz tam yerinde. Özgür Bey de rahat olsun. İster İzmir, ister Manisa. Gelin fark etmez. Meydan ortada. Teşekkür ediyorum. Hiç fark etmez.
Sayın Başkan, biliyorsunuz en çok da en çok da genel başkan yardımcılarınız. Manisa'da siz ne durumdasınız, Özgür Özel ne durumda? Dilediğiniz seçim bölgesinde karşı karşıya gelelim. Gelin cesaretiniz varsa.
Okuyayım ben adalet olsun.